28 Eylül gecesine dönelim.
28 Eylül gecesi Latife Hanım'ın haberi var.
Evet. O çok önemli bir gece. Evet.
Çankaya Köşkü'nde kendi eliyle 9-10 kişiye yemek hazırlıyor. Ve Latife Hanım duramıyor yerinde. Bir şeyler söylenecek diye. Şimdi Mazhar Müfit diyor ki bir gece evvel Mustafa Necati, Vasıf Çınar, Yunus Nadi Bey, Mahmut Esat Bozkurt'la 5-6 tane de o gün katılanlar var. 10 kişi geçmiyor. Yemekteyiz diyor. Burada Vasıf Çınar ve Mustafa Necati, Mahmut Esat Bozkurt benim lisemin mezunlarıdır o bakanlar. Daha sonra bakan olacak. Şimdi Mustafa Kemal çın diye bardağı vurduğunda der ki beyler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Kurra! Alkış, alkış, alkış. Ve bir anda birisi diyor ki niye biz 9 kişiyiz, 10 kişiyiz? Belki 9 kişi gerçekten bir 9 <laughs> Ya dedi, padişahın ekmeğini yiyenler İstanbul'da Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kuruyorlar.
<laughs>
Cumhuriyeti istemedikleri halde. Onlar da oradan kuruyorlar.
Yani.
İleride Mustafa Kemal suikast teşebbüsünden dolayı lağvedilecek, kendini lağvedecek bir grup bunlar. Onlar zaten diyor Cumhuriyet hazmedemediler diyor. Yarın mecliste buluşacağız arkadaşlar, gidiniz diyor. İsmet sen kal diyor. İsmet Paşa ile kalıyor. İkinci devre TBMM. Ve Anayasa birinci maddesi değiştirerek ne deniyor? Türkiye Cumhuriyeti hükümet şekli Cumhuriyettir diyor. Ve meclis toplanıyor. Çalışmalar orada anlatılıyor. 158 üye, 159 üyenin 158'i Mustafa Kemal'i, daha doğrusu Cumhuriyeti alkışlıyorlar. Top sesleri falan. Ve 3 defa yaşasın Cumhuriyet diye mecliste kutlama var. Birileri soruyor bana niye 159 159? Ya meclisi yöneten İsmet Paşa olduğu için 158 tabii. Afet İnan bir şey söylüyor, buraya almışım ben. Mustafa Kemal çok kısa konuşuyor. <laughs> Niye diyor kısa konuştun diyor. O da diyor ki çok uzun konuşmayı severdim ben diyor. Ama diyor dişlerimi diyor değiştirdim diyor.
Evet, şanssız bir döneme gelmiş.
Onun için fısıldı ıslık çıkıyor diyor. <laughs> Ve böyle bir şey var ve Cumhuriyet bu şekilde ilan ediliyor. Cumhurbaşkanı işte seçildi demiştim. Eserime sahip çıkarım diyor. Biraz da birkaç anekdot söyleyelim.